Selam arkadaşlar, Latife'nin hayatına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Bugün arkadaşlar sabah kahvaltısını şeyde hazırlamıştım. Şu kapya biberden derin dondurucuya koymuştum. Şey közledim. Doğradım. Şeye bırakmıştım. Şimdi biraz önce çıkardım da ben hiç yapmamıştım. Komşu devamlı yapıyormuş. Soğan kavuracağım, onu da üzerine ilave edeceğim, güzel oluyor dedi. Bakalım bir deneyeceğiz. Ben kendim hazırlamadım. Sadece çiğ koydum. Şimdi biberlerimi de ilave ettim. Üzerini kapattım biraz. Daha bazı yerler buzu çözülmemiş. Ben diğerlerini hazırlarken o da kavrulur. Yarım çay kaşığı da tuz attım. Artık kapağını da kapatayım. Kavrulsun. Böyle hafif bir şey aralık bıraktım. Şimdi pişti. Altını söndürdüm. Şöyle mis gibi kokuyor inşallah. Ben komşumun tavsiyesi üzerine yaptım. Bir de yediğimizde güzel olursa iyi. Elimize sağlık, afiyet olsun. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.